Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemde Google üzerinden admin ve görüntüleyici doğrulama ile bir stok takip uygulaması nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir stok giriş ekranımız var. Aynı zamanda mevcut stokları listeleyen, filtreleyen ve kayıtları güncelleyen ya da şuradaki çarpılardan silen bir özellikte. Filtreleme özelliğimiz de var. Arkadaşlar dosya da yükleyebiliyorsunuz Google Drive'a. Bunun dışında da dosya konumuna da gidebiliyorsunuz. Şöyle kayıt ekleye bastığımızda ID otomatik atıyor. Tarih seçiyorsunuz. Ürün adı, cinsi, miktar, birim, hareket yönü, giriş çıkış, açıklama ve dosya birimlerini. Şöyle bastığınızda hemen uyarılar veriyor seçmeniz için. Bu şekilde. Mesela kimyasal alanında ürün seçtim. Miktar 12 yazdım. Birim seçin diyor. Metreyi seçtim. Sisteme giriş yapacağım. Buradan arkadaşlar dosya yükle dedim. Şuradan rastgele bir fotoğraf ekledim. Aslında ikinciyi de ekleyebilirsiniz. Üçüncüyü de ekleyebilirsiniz. Şuradan mesela iki tane fotoğraf ekledim. Buradan kaldırabiliyorsunuz. Şöyle bastığınızda. Şuradan tekrardan bir tane daha ekleyebilirim. Aslında sınırsız şekilde ekleyebiliyorsunuz. Sonra da dosya konumuna gidebiliyorsunuz. Ama bakın şu an bu ürünle ilgili yeni bir stok ID oluşturulmadığı için Drive'da henüz klasörü yok. Klasör oluştuğunda yüklenecek arkadaşlar. Sonra da buradan filtre olarak düşecek. Yeni form dediğiniz zaman sayfaları siliyor. Yeni bir stok ID atıyor. Kapat dediğinizde arayüz kapanıyor. Kaydetle dediğinizde arkadaşlar yeni bir ID ile ID'de arkadaşlar cinsinin ilk 3 harfiyle Excel sayfasına ekleme sırasına göre ID oluşturuyor. Mesela şu an biz kimyasal cinsli bir ürün ekledik. Veriler yanlış ama öylesine kaydede bastığı. Şu an kayıt yapıyor. Kayıt işleniyor. Listeledi arkadaşlar. Şu an sayfayı boşalttı. Kaydımızı listedi. Şöyle ürünlerden kimyasal eklemiştik. Yönlerde giriş olarak bakalım. Bir tane arkadaşlar bakın KM001 adında kimya 01 adında bir ürün eklemiş. Arkadaşlar üstüne çarpıya bastığımızda sileyim mi diye soruyor. Bir kere bastığımızda da düzenleme ekranı geliyor. Kaydı güncelleme. Bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Buradan yine yeni dosya ekleyebiliyorsunuz. Mevcut dosyanın olduğu konuma giriyorsunuz arkadaşlar. Stok dosyaları, onun altında hangi cins üzerine kayıtlıysa onun dosyası, onun da altında arkadaşlar stok ID'ye göre yeni bir dosya konumu açıyor. Dosya konumu da Google Drive'a yükleniyor. Dosya konumuna git dediğinizde arkadaşlar direkt ben konumunu açıyor. Bakın kim 001 adı altında bir veri ekrana yarattı. Drive klasörü. Burada da klasörün uzantısı da var.
Şöyle kimyasal ürünler kim 001 stok adıyla arkadaşlar tek tek de üzerine basarak da klasör ürünleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde buraya geliyor. Sıfırla dediğinizde arkadaşlar bütün filtrelemeler sıfırlanıyor. Ve şöyle bu şekilde bir ürün oluşuyor. Hiç Excel üzerine girmeden Excel'de sahip olan bütün verilere arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu yapmadan önce bu tabloyu herkes ulaşamasın diye başka bir e-tablo üzerinden Google ile kullanıcı adı doğrulama özelliği yaptım. Bu kullanıcı adı doğrulama sayesinde buraya herkes ulaşamıyor. Oradan bir yönetici onayı gerekiyor. Bu da arkadaşlar login template diye bir şey. Burada kullanıcı mail, rol, kayıt tarihi, doğrulama kodu, kayıt geçerlilik tarihi gibi kısımlar var. Şu an bunun ikisi de kayıtlı ve uygulamayı kullanabilir durumda. Bu admin olan arkadaş yani düzenleme, silme, ekleme gibi işleri yaparken viewer olan kişi sadece görüntüleme yapıyor. Mesela şu arkadaşı şöyle şunu arkadaşlar kaldırdığımda şöyle böyle kaldırdığımda arkadaşlar önce şöyle yapalım. Bunlar yerinde dursun. Şu kısma gelelim. Bakın burada yetkili işlemleri var. Bir de sayfa 1 var arkadaşlar. Burada dashboard'a bastığım zaman şu açtığım yönetim paneli açılacak. Dashboard. Ürün ekle sil kısmı. Şöyle bastığımda arkadaşlar direkt ben açılıyor. Çünkü ben şu an görüntüleyici veyahut da admin konumda olduğum için bana bir kullanıcı paneline git diye bir buton geliyor. Bastığım zaman da az önceki stok yönetim paneline geçiyorum. Diğer e-tablodaki iki e-tablo birbirinden farklı arkadaşlar. Yani birinci e-tabloya sahip olan kişi ikinci e-tabloyu göremiyor. ID'sine ulaşamıyor. Yani doğrulama yapmadan bu tabloya, bu ekrana ulaşma şansı yok. Excel sayfasına ulaşma şansı yok. Şöyle geri geldim arkadaşlar. Şimdi burada dashboard'a bas dediğimiz zaman direkt ben gidiyor. Çünkü ben şu an kayıtlıyım. Bakın şu an kaydımı sileceğim. Şöyle. Kısma geri geldim. Tabii öncelikle kodu güncellemem gerekiyor. Şöyle. Uygulamayı başlata bastığımda arkadaşlar şu an kayıtlı kullanıcı olmadığım için sisteme erişim yetkiniz bulunmuyor diyor. Şu Gmail adıyla diyor sisteme kaydolmak ister misiniz diyor arkadaşlar. Kaydola bastığım zaman bana bir doğrulama kodu gönderiyor.
Bu hesap zaten sitemizde kayıtlı diyor arkadaşlar. Önce bunu buradan kaldırmamız gerekiyordu. Şöyle kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Ve tekrardan. Arkadaşlar bu arada şu onay bekleyen kayıtları ve test verisi ekle kısımları sadece adminlerde gözüküyor. Viewer'larda yani görüntüleyicilerde gözükmüyor. Uygulamayı başlat dediğimde eğer admin olmasaydım, şöyle göstereyim. Bakın sayfayı yenileyeceğim. Admin olmadığımı sistem görecek ve bana adminlik yetkilerini elimden alacak. Yüklenmesini bekliyorum. Menü açılacak şurada yardımın yanında. Bakın arkadaşlar alt tarafta onaylama özelliğini kaldırdı. Uygulamayı başlat dediğim zaman ben şu admin kısmında, bilgiler kısmında kayıtlı kullanıcı olmadığım için bana kayıt ol diyor. Kayıt ol için arkadaşlar başvuru bastığım zaman bu doğrulama kodu gönderildi diyor. Benim mail adresime doğrulama kodu gönderecek. Bakın hemen geldi. Doğrulama kodunu arkadaşlar buradan kopyaladım. Tekrardan buraya geldim. Kapatıyorum burayı. Arkadaşlar bakın şuraya gelin. Kullanıcı mail adresim buraya yapıldı. Rol, kayıt tarihi bunlar şu an geçerli değil. Çünkü ben e-posta doğrulama onayı bekleyen biri olduğum için şu an gözükmüyor. Şimdi ben buraya onay verdiğim zaman arkadaşlar artık admin veyahut da diğer tür görüntüleyici olacağım. Arkadaşlar burada kod geçerlilik tarihi 15 dakika içinde kodu girmezseniz kod iptal oluyor. Şimdi onaylama yaptığım zaman şu kod kalkacak. Doğrulama kodu bak buraya geldi. Bu da kaldırılacak. Şimdi bu doğrulama koduyla maile gelen doğrulama kodu aynı mı diye sistem tespit ediyor. Tekrar uygulamayı başlat diyorum. Bu sefer bana doğrulama ekranı açılacak. E-posta doğrulamayı şifresini giriyorum. Kaydı tamamladığım zaman bunlar HTML arayüz. Şu an hesabımız aktifleştirildi. Bakın doğrulama kodu gitti. Geçerlilik tarihi artık önemli değil. Şu an kodlar eşleşti. Sadece admin olan kişi buraya onaylandı yazacak. İlk etapta arkadaşlar. Kayıt böyle. Buraya da role de admin olarak atadığı zaman bu kişi artık arkadaşlar admin oluyor. Admin olduğu zaman da direktmen diğer sayfalara erişebiliyor. Mesela şu an uygulama başlat. Güncellediğim zaman arkadaşlar admin olarak atanmış olduğum için diğer onay bekleyen kişileri de burada görebileceğim. Şimdi başka bir mail adresi üzerinden başvuru yapacağım. Ve burada admin olan kişinin arayüzden nasıl onay verdiğini göreceksiniz ekstradan. Şimdi bakın şu an admin olduğum için onay bekleyenler kısmı açıldı. Şöyle onay bekleyenlere basıyorum. Şu an kimse kayıt olmadığı için burada onay bekleyen bir kısmı yok. Şöyle hemen diğer sayfaya geçiyorum. Farklı bir mail adresiyle aslında başvuru yapacağım. Şu an siz burayı göremeyeceksiniz.
Hemen başvuru yapacağım. Şu an arka planda doluyor. Arkadaşlar şuraya bastığım zaman bekleyen kayıtlı kullanıcı ve şuraya da ikinci admin düşecek. Şimdi siz arka tarafta göremiyorsunuz. Ben hemen buradan bir kayıt başvurusu yapacağım. Şuraya arkadaşlar yeni bir mail gelecek. Doğrulama kodu gelecek. Girdiğim zaman da kabul olacak. Hemen sayfa açılıyor diğer tarafta. Arka tarafta. Evet, uygulamayı başlat dedim. Diğer Gmail adresiyle arkadaşlar şu an kayıt oluyorum. Siz görmüyorsunuz. Sadece başvuru yapacağım. Ve benim e-tabloma arkadaşlar bir doğrulama kodu gelecek. Şu an kaydı gönderdim. İşte buraya gelmesi lazım. Bakın geldi. Buradan kod bu. İşte geçerlilik tarihi bu. E-posta onay bekliyor. Şimdi arkadaşlar şunu istersem diğer Gmail'ime gelen kodla güncelleyebilirim. Ya da direkt ben kodu bildiğim için buradan alıp oraya yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar onay bekleyenler kısmına geliyorum. Şu an hiç kimse kayıt olmadı. Bakın şu an hala ben onay sürecinde değilim çünkü doğrulama kodunu girmedim. Arkadaşlar doğrulama kodunu kopyalıyorum. Diğer taraftan hemen mailden almışım gibi şifreyi gireceğim. Şöyle arkadaşlar ben doğrulamayı gönderdim. Bakın doğrulama kodum geldi. Admin onayı bekliyor artık. Ve şu an rolü belli değil. Hemen arkadaşlar ben admin olduğum için onay bekleyen kayıtlara geliyorum. Ve burada artık onay bekleyen bir tane kayıt gözükecek. Buraya da kısa yoldan mesela bakın şöyle bir Gmail adresi yeni başvurmuş. Sizden onay bekliyor. Mesela şurada onaylandı olarak seçtiğiniz zaman ve burada da admin veyahut da görüntüleyici olarak seçtiğiniz zaman arkadaşlar şöyle bastığınızda onay başvuru tarihi bakın ve görüntüleyici durumu gözüküyor. Artık bu kişi şu kısma erişebilecek. Mesela şu script kodundan şöyle göstereyim. Şu dashboard ekranını, fonksiyonu çalıştırmak için admin olması gerekiyor. Onu hemen düzeltelim mesela. Şöyle arkadaşlar şurada Bu şekilde şöyle yer değiştirdiğim zaman kontrol V kaydet. Şurada arkadaşlar bu fonksiyon adını buradan kaldıracağım. Artık bakın, pardon, kaldıramamışım. Artık bu çalışmıyor. Sadece buradan girmemiz gerekecek. Uygulamayı başlat dediğim zaman hemen stok uygulamasını başlat ekranı çıkıyor. Çünkü görüntüleyen hakkına sahip olduğum için bastığım zaman da yani stok takip projesi açılıyor. Şöyle geri gelip şuradan arkadaşlar admin olayını şuradan yine kaldırırsam, şöyle buradan kaldırırsam, sayfayı tekrar açarsam <clears throat> bu şekilde yaptığımda arkadaşlar stok takip paneline <clears throat> şuradaki panele erişemeyeceğim. Arkadaşlar bu ikisinin de linkini vereceğim. Bu ve buna benzer uygulama yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa YouTube hesabımdaki hakkımdaki kısmından bana ulaşabilirler. Şimdi arkadaşlar bakın burada ben artık admin değilim ve uygulamayı başlat diyorum. Direkt ben bana kullanıcı kaydı sormaya başladı. Kullanıcı kaydı geçtiğim zaman tekrardan stok yönetim sayfasına girebilmek için hak kazanmış olacağım. Şu an bilgilerimi buradan sildiğim için artık bu uygulamaya gitme yetkim bulunmuyor. Arkadaşlar stok takip panelinin üzerindeki linkte bir ID var ama bu ID'den Excel'e ulaşamıyorsunuz. Yani şuradaki doğrulamayı geçemeyen hiç kimse stok takip projenize erişemez. Bu da güvenlik için. Yani birden fazla çalışanınız varsa bazılarına adminlik, bazılarına görüntüleme hakkı verebilirsiniz. Veri giriş yapmak isteyen kişiler admin olur. Başka bir firma stoktaki miktarı görmek istiyorsa onlar da görüntülü olabilirler yani. Mesela adminler için yeni kayıt ve kayıt düzenli özelliklerini kaldırabilirsiniz. Yani her şey yapılabilir. Bu konuyla ilgileniyorsanız, bu tarz bir proje ihtiyacınız varsa arkadaşlar benimle iletişime geçin. Projenizi beraber yapalım. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.